Merhaba arkadaşlar, ben Demir, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Evet, bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız. Bakalım kim nasıl bir para kazanmış, hep birlikte anlamış olacağız. İlk replay videomuz Starlight Christmas. 12 lira betiyle bu arkadaşımız bu oyundan nasıl bir kazanç elde etmiş hep birlikte görelim. Buyurun, iyi seyirler. İyi seyirler. Evet, 831 lira 60 kuruş bir kazanç elde etmiş. Devamında 22x ile devam ediyor yoluna bu arada. Bir 8 daha 30x ne yapar? 90 lira para yapar. Sarılar, sarıların silo gelmiş. Hop, bir 15x ve güzel bir patlama ve devamında 250x hilallerle birlikte 250x ve muhtelif çarpanlarla birlikte ne almış bakayım? 13.000 lira. Süper para. 306x cepte. 11 spin var. Kaçan 100x'i gördüm bu arada. Kaçan 100x görüldü. Maviler gelmiş. Devamında lacivertler gelir. Buraya da bir x atar mısın? Sevgili ablacığım. Sevgili Zilli Titan. Haydi bakayım. Gönder gelsin. Patlamayla birlikte 15x kaçtı. 50x iki tane. Onlar da kaçtı. 2x de kaçtı. 5 spin var. Bir yerde yakala artık. Bir yerde yakalaman lazım. Tamam. 28x. Hoppa. Bir de 500x daha ne olsun. Hilaller 7 bu arada. Ama 20.500 liradan fazla bir kazanç var burada. Güzel. Burada da var. Evet. Burada da güzel bir kazanç olacak. Devam et. Güneşleri ver. Bir tane güneş lazım oraya. 7 tane de geldi. Güneşi de gördünüz değil mi arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Ama yine de maksimini verdi. Aferin. 60.000 lira. 13 spinde 60.000 lirayı koydu cebe. Hemen Cukka Spor. Hemen mıntırızım ya. Durmayacaksın orada. Tebrikler bu arada. Bir sonraki replay videomuz The Dog House Megaways. Bu arkadaşımızın beti 1 TL. 1 TL yani o 4 bonus sembolüyle 12 yapışkan wild'leri seçmiş ve yoluna devam etmiş. Bakalım nasıl bir kazanç elde etmiş. İlk kulübe ilk spinde gelmiş. İkincisi de, ikinci ve üçüncüsü de ikinci spinde gelmiş. Bir tane eksik var. Dördüncü sütunda, dördüncü sırada bir adet kulübeye ihtiyaç var. Bir adet kulübe oraya geldiği anda para almaya başlayabilir bu sevgili dostumuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Doghouse kardeşim benim. Kara Köpek Spor. Haydi Kara Köpek Spor. Aman atmadın. Bu spinde atmadın. Bir sonraki spinde at. Bir sonraki spinde atar mısın? Atmadın. Ama ufak bir ödemem var. Tamam. 70 lira.
At tamam. Aferin oğlum. Aferin oğlum benim. 180 TL de buradan var. Tamam, burada güzel bir ödeme olabilir. Şu kafa sallayan köpeği sona da verseydin ya 126 lira. Karabaşlar mı lan? Sona vermedim ben. Şu karabaşı sona versene. 1742 lira verdin de. 10 lira bağladın. Onlarla ne alırız? 180 lira. Şu köpeği bağla sona. Hep sonu eksik bırakıyorsun birader. Olmaz öyle. Olmaz kardeşim. Olmaz. Sonu eksik bırakmaman lazım. Bari yapıyorsun full screen olsun. Full ekran olsun yani. Papaz. Bak gene yok. Gene bağlamıyor. Ne verdin? 3000 liraya yakın bir para verdin. Güzel güzel. Tebrikler. Tebrikler kardeşim benim. Bir sonraki replay'imize geçelim hemen. Buffalo King Megaways oyunundayız. Buffalo King Megaways oyununda 4 bonus sembolüyle 2 TL bete 2 TL bete 12 spinle dahil olmuş arkadaşımız. Bakalım bu arkadaşımız 2 TL bete bu oyundan ne kazanacak? Bütün mevzu bu. 2 TL bete ne ödersin kardeşim? Buffalo King Megaways. Bağlantı yok hala. 3. spin'e geldik. 3. spinde de bağlantı yok. Gidelim 4. spin'e. 4. spinde var mı şey? Orada var. Evet, bacaklar var. Ama devamı yok. Patlamaların devamı yok. Çarpanlar iyiydi. 10x vardı orada. Ama devamı yoktu. Burada da var bir patlama, ufak da olsa. Ufak da olsa 40 kuruşluk <laughs> 40 kuruşluk patlamadan bahsediyoruz. 80 kuruş verdin. Aferin. Çok verdin kardeş. Birazını geri alman lazım. Birazını geri alman gerekmiyor mu 40 kuruşun? 40-80 kuruşun pardon. Hoppa hoppa. Film burada bitti arkadaşlar. Film burada bitti. Gördünüz mü çarpanları? Full ekran Buffalo oldu. Full ekran Buffalo oldu ve çarp 10.000 liraya ver kardeşim. Aferin. Max Win. Bir elde Max Win nasıl verilir? Mevzusunun cevabını verdi bu arkadaş. Tebrikler. Bir sonraki replay'imiz Barn Festival. Barn Festival'de bu arkadaşımızın beti 8 TL. Yanlış görmüyorsam. Ne kadar ufak ya, zor görüyor gözlerim be kardeşim. Evet. Bakalım nasıl bir sinemayla karşı karşıya kalmış. Ve benim en sevdiğim sembol geldi. Çarpış multiplay. Seçtiği şeyleri 3 ile çarpan. Seçtiği 3 tane kazanı, para kazanını her tur seçiyor bunu. 3 ile çarpıyor onu. Hangisine denk gelirse. Hangisine denk gelirse onu 3 ile çarpıyor. Çok güzel bir özellik. Collect geldi bu arada. Mesela Collect'e denk gelirse 550 mi oluyor? Aynen 540, 561 yapacak. Bir Collect daha. Oyun zaten multiplay olduğu zaman, o özellik olduğu zaman kesinlikle veriyor yani.
O özellik denk geldi mi bilin ki parayı aldınız yani. Bak şimdi yükseklere denk geldiyse kıyak olacak. Hoppa, gördüğünüz gibi 500'lük bir küreye denk geldi. 1500 yaptı onu. Hangine denk gelirse her el onları 3 ile çarpıyor. Süper bir özellik bana göre. Bir kollek daha geldi. Bir kürek daha yani. 3 tane kürek var şu an. Altın kürek falan istemiyor. İstemez insan burada. Ben olsam istemem yani. 18. Kesin max win. Kesin max win. Kesin max win arkadaşlar. Max win. Kaçarı yok yani. Çünkü o özellik harika bir özellik. 160 bin lira. 8 lira bete. Süper para. Artık bundan sonra oyunlarımda altın küre istemeyeceğim. O multiplayer isteyeceğim yani. Bir sonraki replay'imiz dedemiz. Farmda arkadaşımız 500x yakalamış belli yani. 1 TL'ye 500x. 1 TL'ye 500x ve max win verecek misin bakalım? Verdim bile zaten. <laughs> Verdim bile zaten. Kardeşim benim. Şov yapmaya gerek yok. Direkt max win verdim. Bir spinde 5000 lira. Harikasın. 500x'in özelliği. Tebrikler. Bir sonraki replay'imiz Sweet Bonanza'da. Bu arkadaşımızın beti kaç para koyayım? Hemen bakıyorum. 42 lira. 42 TL bete ne verdin bakalım? Ne vereceksin? Nasıl bir ödemen olacak? Nasıl bir ödemeye sahip olacak bu arkadaşımız? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım Demet Akalın. Bu ne? 8, 10, 12 tane yeşil gördüm orada. Çarpan yok ama. Hoppa. Yok derken hemen hemen 100x attın. Harikasın. Ne verdin? 70 bin liraya yakın para vermiş olman lazım. Geçtim bile. 72 bin liraya yakın. Süper para. Süper para. Zaten 12 tane yeşile X atmasaydın üzülürdüm ben. Vallahi üzülürdüm. 12 yeşil. 630 lira zaten onlar patlattı. Onlar patlattı zaten. Yüzünde düşmesi harika oldu. Bir 50x var burada. Kaçtı. Son spinde yok. Zaten bir yerde verdi parayı. Tebrikler kardeşim. Güzel. Güzel güzel bir ekrana denk gelmişsin. Geçelim bir sonraki replay'imize Doghouse Megaways. Bu arkadaşımızın beti 1 TL. 1 TL'ye bakalım nasıl bir ödeme yapacaksın. Kara köpek. Kara köpek, süslü köpek ve muhtelif köpekler. Kafa sallayanı var, pörtlek gözlü olanı var. Hoppa. Her yeri kulübeyle doldurdun kardeşim. 5. sıraya da bir atar mısın bir tane kulübe? Hadi bakayım. Haydi bakalım. 5. sıraya bir kulübe istiyoruz. 5. sıraya bir kulübe. Ya yeter artık bu para sayma mevzusuna sındık da. Tamam, var burada bir şey. Burada bir şey var, 1000 lira. Her yer white. Bundan sonra her kazanç sensational yani. Sansasyonel bir kazanç. Her tur. Her tur. Her tur öyle.
Gördüğünüz gibi. Max Win'e devam. Max Win'e devam. Max Win olmasa bile ona yakın bir kazanç olur. 3730 lira. Güzel para. Süper para. Kulübelerin diziliminden aldığı para. Tebrikler kardeşim benim. Bir sonraki replay'imiz Starlight Christmas. Bu arkadaşımız da farm yaparken 500'ü yakalamış gibi görünüyor. Öyle görünüyor. Öyle görünmeye devam ediyor. 12.5. Aynen. Farmda yakalamış. Muhtemelen Max Win alacak. Aldı bile. Aldı. 50 bin lira Max Win alacak. 1250x. Ulan var ya. Akan yer aşağı gelmiş. 50 bin lira. Farmda yakalamış. Tek spinde. Harika kazanç. Tebrikler yani kardeşim benim. İyi şans, güzel şansım varmış. Bir sonraki replay'imiz dedemiz 10 lira bete. Bakalım ne verecek. Bu da farm. Bu da farm. Bu da farm. 750x. Lan var ya. Bir ben denk gelemiyorum şu ekranlara arkadaş. Tebrikler. Bravo vallahi. Bu da farmda yakalamış tek spinde. 30 bin lira yakın kazanç. Dog House'tayız. Bir sonraki replay'imizde. Yine Megaways'teyiz. 3 bonus sembolü. 12 lira bet. Daha ne olsun? Yapışkan betleri seçmiş hemen. Hemen vermiş ayarı. Ver kardeşim ayarı bakalım. Evet, iki tane kulübe. İlk spinde. İkinci spinde bir kulübe daha. Kaldı dördüncü sıra. Dördüncü sıra ne durumda bakalım. Dördüncü sıra ne durumda? Orası doldu şu an. Aferin. Aferin, aferin oğlum. Aferin oğlum. Kaç. Onlar ne verdin? Onlar ne verdin bakayım? 1152 lira. Devamında şu patlak gözlü köpek bağlamadın. Patlak gözlü köpek. Tasmalar. Tasmaları da full ekran yapmadın. Gene verir. Gene verir. 1152 lira. Son spinde tasmaları bağla bari. Tamam. Ne verdin bakayım? Ne verdin kardeşim? 7000 lira. Süper para. 11.630 lira. Harika para. 12 lira bette. Yaklaşık 1000x. Tebrikler. Bir sonraki replay'imiz Sweet Bonanza. Sweet Bonanza'da bu arkadaşımız 5 TL beti var. 5 TL bete nasıl bir kazanç elde etmiş? Hemen bakalım. Hemen bakalım dostlar. Sevgili arkadaşlar, evet şu ana kadar karameller geldi. 10 çarpan var burada. Evet, 16 çarpan oldu bu arada. Kestim burayı. Burayı kesmeseydin iyiydi. Üzümlerin yüzünden oldu bu arada. 7'de kalmış. Üzümler açsa devamı da gelecek. Burada ne var peki? Burada bir şey yok. Peki burada? Burada da bir şey yok. Peki burada 22x var. Devamı yok.
22x var, devamı yok. Evet 100x. Evet karameller. 10 tane karamel. Ne yaptın? 118x. Güzel. Güzel bir kazanç var. 6047 lira 50 kuruş. 6047 lira 50 kuruş ve devamında ne var? Son spin. Son spin. Devam et kardeşim. Devam et kardeşim. Yeter, yeter dedi. Devam etmeyeceğim dedi ve 6500 liraya yakın bir kazanç verdi. Süper. Tebrikler kardeşim benim. Bol şanslar tekrardan. Geçelim bir sonraki replay'imiz olan Starlight Christmas'a. 10 lira beti var arkadaşımızın. 10 TL bet ile 15 tane free spin'i var. Bakalım nasıl bir kazanç olacak. İlk spinde patlamayan çarpanlar. Devamında neler var? Devamında neler var? 100x. 112x <laughs> bu arada. 12 de yanında var. Başka var mı? Bir 12 daha attın. 124x oldu. Başka kardeşim. Çarp bakayım. Çarp önce topla sonra çarp ver parayı. 7006 lira. 7006 TL. Hoppa 350. 160x de burada görüyorum. Ve 500 daha 860x. Daha ne olsun? 1000x'e yakın. 1000x'e yakın ne verdin? Ne verdin? 4920. Ne verdin kardeşim? Max 1000 verecek misin? Max 1000 vermen lazım ama. Bu kadar patlamaya çatlamaya Max 1000 vermezsen çok ayıp olur. Çok ayıp olur yani.
Cosmic riches.
Çok ayıp olacağını biliyorsun yani. 12x hoppa bir 250 daha. Max 1000 verecek. Verecek. Bence verdi ya. Verdi. Aferin. Max Win hayırlı olsun kardeşim. <laughs> Max Win. Lan Max Win. Max Win. 50.000. Tertemiz para. Kılçıksız böyle. Tebrikler kardeşim. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz 30 TL betten Dede. Gate of Olympus. 30 TL bet. Max Win'i ne yapar? 150 bin lira. Max Win'se. Bakalım Max Win mi? 500x ve muhtelif küçük çarpanlar. 500x ve muhtelif küçük çarpanlar. 15.660. Bir de ilk spinde 15.000 verdi ya. Devamında ne verecek? İlk spinde 500x'i zaten çantaya koydu ya. Ondan sonra kafa her türlü rahattır yani. Her yakaladığında para alıyorsun. Keşke ben öyle bir ekran yakalasam. Ah be, ah be, ne biçim rahat olurum biliyor musun? Kafam rahat olur. Bet'e bakarım. Bet'in max win'i kaç para eder de onu hesaplamaya başlarım. Şu an 150 bin lira. Bu betin. Evet geldi. Geldi bu arada. Tamam, iş bitti arkadaşlar. Max win. Daha verme verme. Şov yapma da. Max win'i vereli çok oldu ya. Şov yapmana gerek yok dede. Max win'i vereli çok oldu kardeşim benim. Hakikaten çok oldu ya. 150 bin lira. Temiz para, hayırlı olsun kardeşim.
Son o çarpanları falan bedavadan attın ya. Tebrikler. Bir sonraki replay'e geçelim hemen. Hemen bir sonraki replay'e geçtiğimizde Sweet Bonanza ile karşılaşıyoruz. Bu arkadaşımızın beti 120 lira. Bakalım ne verecek 120 liraya. Daha oyuna girmeden 1000 liradan fazla para verdi. <laughs> Daha oyuna girmeden. Oyunun içinde neler yapacağım onu görelim bakalım. Oyunun içinde nasıl bir ödeme yapıyor? Onu görmeye çalışalım. Görelim hatta. Şahit olalım ona. Bir artı 5 var. Bir artı 5 var. Artı 5 uzatması var. Burayı açmadı. Burayı açmadı. Yeşiller. Elmalar falan. Açılmadı orası. Hadi bakalım. 120 lira bet yüksek bir bet. Sürer misin buraya? Sürmedin. Aferin sana. Sürmedin kardeş. 3510 lira. Nice yazıyor da. Nice. Nice spor. Haydi. 35x görüyorum burada. Yanlış saymadıysam. Yeşiller, erikler. 40x olması lazım. Ne verdin? 20 bin liradan fazla para mı? Tabii 21.360. Güzel. Daha verecek misin? Burada var bir şeyler. 10 çarpı. Of. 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 Yüzün gelişini gördünüz mü? Her delikanlının bir gelişi var gibi oldu yani. Daha var mı? Ulan karpuzlar yerinde kaldı. Çok güzel para verdi bu arada. Harika. 66 bin liradan fazla bir para ödedi. 104 bin lira var burada. Evet. Devam et bakalım. Devam et kardeşim benim. Devam et kardeşim. Koçum benim. 104.472. 104.472 var. Daha verecek misin? Daha verecek misin? Daha verecek misin? Vermeye devam et be kardeşim. Vermeye devam et. Vermeye devam et. Biraz daha ver. Biraz daha ver kardeşim. Evet. Ne verdin? Ne verdin? Ne verdin? 11, 15. Tamam. 114 bin liraya yakın bir kazanç var. Bu arada bu replay'in sahibini ben tanıyorum arkadaşlar. <laughs> Tebrikler kardeşim benim. Şimdi oyunu izleyince fark ettim. Evet, devam edelim. Devam etmeye devam edelim. Bir 50x kaçtı burada. Tüh ulan. Tüh ulan. 50x kaçtı. Ver biraz daha. Biraz daha ver. Biraz daha ver kardeşim. Biraz daha ver. Ne verdin? Ne verdin? 114 bin lira. Şu ana kadar 114 bin lira para verdin. Biraz daha vereceksin. Son spinde ver bir şey. Son spinde evet yeşiller. Karpuzlar. Üzümleri kesme şurada. Şu üzümleri burada kesme birader be. Toplamda 120.324 lira para verdi. Tebrikler can kardeşim benim. Kendine iyi bak bu arada. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.